Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle muhteşem bir buzluk böreği yapacağım. Bu videoyu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet değerli takipçiler, bugün sizlerle muhteşem bir buzluk böreği tarifiyle sizlerleyim. Bu börek için şöyle 5 tane, pardon özür dilerim, 7 tane yufkam var. Şu şekilde göstereyim. Yufkalarımızı şöyle güzelce açacağız. Malzeme listemi hemen göstereyim. Bir şişe sodam var, bir bardak zeytinyağı var. 3 tane yumurtanın sarısını üzerine, beyazını içerisine bırakacağım. Burada ayrıca da 3 büyük boy patatesim var. Patatesimin içerisine de hemen karabiber, pul biber ve tuz ilave edeceğim. Ve bunları bir güzel karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra da tüm malzemelerimi burada da 7 tane yufkam var. Aralarına süreceğim ve buzluk böreği olarak sizlere hazırlayacağım. Hadi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle şöyle şurada 3 tane yumurtamızı tabağımıza alıyoruz. Daha sonra bir bardak sıvı yağımızı alıyoruz. İçerisine bir bardak sodayı bırakıyoruz ve tüm malzemeyi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bu malzemeyi kullanmak istiyorum. Sirkemi de kullandım. Böreğimiz daha çıtır çıtır oluyor. Malzememizi şöyle güzelce karıştıralım. Evet, köpük köpük güzelce kabardı. Malzememizi bir kenara aldıktan sonra hemen burada 3 tane iri boy patatesim vardı. Onu şöyle güzelce ezdim, haşladım. Güzelce karıştırıyorum. Bunun da içerisine birazcık sıvı yağ bırakmak istiyorum. Şöyle çok az. Şöyle malzememizi yenisine bu şekilde ezerek evet, malzememizi de güzelce karıştırdık. Bunu da bir köşeye hemen aldık. Şöyle yufkalarımızı şöyle güzelce ortadan açalım.
Şu şekilde şöyle önce ikiye bölelim. Çok pratik bir şekilde. Sonra bu şekilde hepsini kestikten sonra evet, yufkalarımızı kestikten sonra buradaki sodalı yumurtalı karışımımızdan şöyle böreğimizin şu parça yufkaları değerlendirelim. Şöyle içerisine bırakıyoruz. Daha sonra iç harcımızdan şöyle dört köşesini bu şekilde sarıyoruz. Evet değerli takipçiler, şimdi yufkam birazcık iri kesmişim. Daha ince kesebilirdim. Baktım böreklerim kalın oluyor. Ben de o yüzden tek tek yapmaya karar verdim. Tek tek yaptım. Sizler isterseniz üst üste de koyabilirsiniz. Ben sonradan bu şekilde tek tek sardım. Şöyle göstereyim. Şöyle yaptım. Yine şu şekilde.
Evet, böreklerimi sardım. Şimdi bu şekilde dolaba kaldıracağım. Dondukça poşetleyeceğim. Şöyle bir tepsi yapalım. Hemen bunu buzluğa atalım. Bu birazcık donsun. Evet. Daha sonra poşetleyelim. Hem kızarmaya hem de gördüğünüz gibi şöyle göstereyim buzluk böreği. Muhteşem bir şekilde kabardılar değerli takipçilerim. Evet, böreğimiz fırından çıktı değerli takipçilerim. Muhteşem bir şekilde kabardılar. Şöyle göstereyim, şimdi tabağıma dalacağım. Çıtır çıtır bir lezzet oldu. Takipçiler, bir börek tarifiyle sizlerle diyeyim. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de mutlaka deneyin. Çıtır çıtır muhteşem bir buzluk böreğiyle sizlerleydim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın diyorum.